Evet. Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Habibe'min dersi çok iyi geçtiğinden dolayı ödül olarak E5 ve otoban ders çalışması yapıyoruz şu anda.
Evet.
Çok keyifli bir yolculuk. Ne diyorsun?
Evet, gerçekten çok keyifli.
Ya.
Ve hani korkuyordum yani özellikle otobandan ama gerçekten korkulacak bir şey olmadığını gösterdi Fatma Hoca. Teşekkür ederim hocam.
Değil mi? Rica ederim.
Evet.
Özgüvene dayalı eğitim değil mi?
Evet hocam.
İşte bu.
Kesinlikle.
Arttıralım gazını, vitesi 5'e alalım.
Hocam emin misiniz?
Bas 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 bas, 90 açık. Bas, kendine güven. Heh.
Gidiyoruz.
Şimdi bas debriyaja, 5'e tak. Bana doğru yaslayarak vitesi öne doğru at.
Attım.
Tamam. Kaldır debriyajını. İşte bu. Ver gazını, devam. Şekerpınar tabelasını görene kadar ilerliyoruz.
Ve ilk defa 5.
90'dan aşağı düşmüyorsun. 5.
Tamam hocam.
Vitesin hakkı 90. Evet. Keyifli bir yolculuk.
Ben 90.
Çok güzel.
Biraz hızlandım.
Yuhuu!
Hocam.
Karadenizler yapar ya.
Harbiden. Ve gerçekten eğlenceli.
Bas gaza.
Tamam.
5. vitese kadar, kaça kadar? 100, 120 basabilirsin.
Tamam hocam. Gerçekten güzel. Hava da çok güzel şansımıza.
Debriyajı bırakıyorsun. Evet, tam gezme havası. Biz de geziyoruz.
Aynen öyle.
Bugün ayrılıyoruz Habibeciğim.
Evet hocam ya. Yarın sınava inşallah geçerim.
İnşallah mı? Ya E5.
Ya geçiyorum tabii ki de geçiyorum yani. E5'teyim tabii ki de yani. Geçeceğiz.
Ama özgüven patlaması yaşamıyoruz.
Yok, hayır hayır.
Heh, aynen.
Kontrol. Her zaman.
Kontrolü elden bırakmıyoruz.
Bırakmıyoruz hocam.
Buradaki sürüş farklı, sınav yeri farklı, her parkurun sürüşü farklı.
Bir de sınav heyecanlı da oluyor ya hocam. Hani her yani sizin yanınızdayken gayet rahatım ama sınavda ilk defa yani insan geriliyor, heyecanlanıyor.
İster istemez. Evet.
İnşallah bunu da atlatacağız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Şimdi ileriden Şekerpınar tabelasına sapacağız.
Tamam hocam.
Hı. Bak, tabela alttan yukarı okunur. Şekerpınar Gebze. İlk sağ Şekerpınar'dır. Alttan yukarı.
Tamam.
Tamam, onları bilin. Şimdi sana zaten şerit verecek birazdan. Sağ sinyalini ver. Bak verdi.
Tamam.
Sağa giriyorsun. Ha, otobanda böyle ana yolda sert fren yapmıyorsun. Şimdi hızını düşür yavaş yavaş. Bak 90 diyor. Sonra 80, 70. Tamam. Hız düştükçe vites ne olur? Küçülür.
Evet.
Al dörde. Ortaya düz geliyorsun. Şöyle ortaya. Şimdi 3'e tak. Tamam. Buraya 50 veriyorsa 3 ile devam edersin. Bak 50 verdi. 3. vitese girersin. Evet, otobandan çıktık. Şimdi şehir içine giriyoruz.
Evet.
Ve gerçekten heyecanlı.
Bu kadar kapatıyorum. Bir şey diyor musun?
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Fatma Hoca ile çok güzel.
Videoları izlemeyi, beğenmeyi ve Evet.
unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın.
Yok. Beğensinler, abone olsunlar, değil mi?
Evet hocam.
Fatma Hoca'nın YouTube kanalına katkıda bulunmayı unutmayın.
Aynen hocam.
Değil mi?
Evet. Geçiyorum.
Hoşça kalın.